Artık veda zamanı gelmiş. Artık seni ailene teslim edelim. Olur mu? Hadi kardeşim.
Aa, sinirlendi.
Bundan sonra artık göz muayenelerini aksatmıyoruz. Beslenmesini söylediğimiz gibi 12 çarpı olacak şekilde. Aşılarının kontrollerini yaptıralım. Biz de takiplerine devam ederiz.
Tansiyonum vardı. Tansiyon ilacı kullanmadım ama sonra kanamam başladı. Hastaneye gittik. Orada yatırdılar, enfeksiyon olmuştu. Sonra gecesinde kanamam çoğaldığı için beni sezeryan almak zorundadır. 8 aydır yoğun bakımda kaldı. Bir sürü rahatsızlığı oldu. Yani hatta hiç umut yoktu. Çok şükür bu zamana kadar geldik. O süreç çok zordu ama çok sağ olsunlar doktor bey, doktor hanım çok yardımcı oldular. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Yani bize de ümit verdiler. Yani bu süre çok zor geçti ama.
Yeni kavuştunuz.
Evet, yeni kavuştuk 8 ay sonra. Çok çok güzel şeyler hissediyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ne zaman eve gideceğimizi onu düşünüyoruz. İlk defa kucağımıza aldık. Çok şükür.
Neredeyse ümit hiç yok gibiydi. Ama biz bir doktor olarak da bir de ailenin ilk evladı olan İshak çok dua ediyordu ve çok istiyordu, çok istekliydi. Onu da düşünerek her yönden elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Defalarca ağır enfeksiyon geçirdik. Defalarca yeni doğanın prematürelerin tüm sorunlarını birebir yaşadık. Çok şükür başarıya ulaştık. Ağızdan beslenmeye kadar Bedir geldi. Şu an oksijen ihtiyacı olmadan taburcu etmeyin mutluluğunu yaşıyoruz biz de. Gerçekten defalarca yaşamla ölüm arasında savaştık ve çok şükür başardık.
Tamam. Bana doğru bakın.
Ağlamak yok ama. Biz onu çok sevdik, alıştık. Biz nasıl olacağız biz?
Toprağısınız hocam, sevmez mi?
Evet.
Bebeğimiz dünyaya çok erken gelmiş bir bebekti. Daha 7 aylık bile değildi. 7 ayını bile doldurmamıştı. Dışarıda bir hastanede bir süre izlendikten sonra bize çok ağır solunum yetmezliğiyle geldi. Zaten 1100 gram gibi çok düşük doğum ağırlığı vardı. Normalde 40 hafta kalması gereken bebek anne karnındaki tabii ne kadar erken doğarsa organları ve sistemleri henüz daha gelişmediği için bu eksikliklerini dışarıda gidermek gerekiyor. Ama hastamızda ilaveten akciğerinde de çok ciddi sorunlar olduğu için süreç çok uzun sürdü. Yani yaklaşık 5 ay kadar solunum cihazından çıkamadı. Tabii ne kadar ne yaparsak yapalım anne karnındaki rahim içerisindeki tabii konforu sağlayamasak da onun için çok mücadele ettik. Eksikliklerini tamamladık. Yaşamsal fonksiyonları çok ciddi yaşamsal problemleri vardı. Kritik dönemleri çok geçirdik. Şimdi artık ağızdan beslenebilen, erken doğan çocuklarda gördüğümüz beyin kanaması gibi, göz problemleri gibi olmayan ve artık ailesinin bakabileceği bir aşamaya getirmiş olduk. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Çünkü çabuk yorulduğu için 12 çarpı besleyeceksiniz. Her defasında 35 cc yeterli gelir. Gözlerin önünde de
Hep birlikte böyle bakalım.
gerçek verebiliriz. Ondan sonra kontrol muayenelerini, fizik tedavilerini, nöroloji muayenesini.